Madem videoyu izliyorsun, niye abone olmuyorsun? Abone olmuyorsan videoyu niye izliyorsun demeyeceğim. İzle ama muhakkak abone olman lazım. Abone ol.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor'un kendi evinde oynayacağı, evimizde oynayacağımız Alanyaspor maçıyla sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz geçen hafta Galatasaray karşısında bir beraberlik almıştık. Bugün kesinlikle ve kesinlikle puan kaybına tahammülümüzün olmadığı, kendi evimizde oynadığımız bir maça çıkıyoruz. Alanyaspor'u inşallah yeneceğiz. Başka çaremiz de yok açıkçası.
<laughs> Alanya ya.
Bu maçları her türlü kazanmamız gerekiyor. Değil mi?
Yani bazı şeyler için söze gerek yok. Galatasaray'ı elimizden kaçırdık.
Evet, bu öyle bir maç.
Galatasaray bizden 2 puanı çaldı. 1 puanı aldı. Bir şekilde bizi orada çelme taktı bize Galatasaray.
Tabii.
Ama tabii bunun intikamını, bunun hıncını Alanya'dan çıkaracağız. Öyle böyle bir maç beklemiyorum ha. Bak ciddi söylüyorum.
Farklı bir maç bekliyoruz.
Farklı bir maç bekliyorum. Bugün var ya sel olup akacağız böyle. Gökten sel olup yere akacağız yani.
Evet arkadaşlar, yani inşallah kazanacağımız bir maç olur. Başka da çaremiz yok. Bu tür maçları kendi evimizde kazanmamız lazım.
Kazanacağız, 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 kazanacağız.
Bugüne kadar maalesef kendi evimizde saçma sapan puan kayıpları yaptık. Beraberlikler olsun. Samsun ve Antep maçlarında ama Alanya'yı bir şekilde mağlup edip milli araya galibiyetle gitmek istiyoruz. Bu arada abone sayımızda da ciddi yükseliş var arkadaşlar. Artık renk taşlarımızdan da abonelik bekliyoruz. Ve bu videoyu izleyen tüm arkadaşlarımızın kanala abone olmasını, bu videoyu beğenmesini, hype'lamasını, yorum yapmasını hepsinden bekliyoruz arkadaşlar.
Hype'lasınlar değil mi?
Evet, çok önemli. Beğen tuşuna bastıktan sonra hype çıkacak, onu da basın.
Hype tuşuna bas.
Basın.
Evet, hype'a basmak
Basın arkadaşlar.
önemli.
Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve maça geçiyoruz. Çok iyi be! Hadi! Gol! Onuachu!
O ne lan?
Onuachu!
O ne lan?
O ne öyle?
Ya
Bu adamın normal golü yok.
yılın artisti ödülünü alacaklar.
Normal golü yok. İlla öyle acayip bir şeyler yapacak.
O ne lan?
İlla artistlik yapacak. Bu adam böyle. Boş kale atmam. Kardeşim ben. Adam böyle diyor.
Abi ne yaptı lan o böyle böyle şöyle aldı topu, şöyle aldı, bir şeyler yaptı.
Bir daha izleyelim. Hemen izliyoruz. Ama Mustafa'nın goldeki payı yüksek.
Aa Mustafa hep verimli uşak ya.
Mustafa'nın, baksana Mustafa'ya neler yaptı ya. Ay!
Anam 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 anam.
Ay! Onuachu! Son anda ona çarptı ve gol oldu. 1-0 öne geçtik.
Böyle bir şey var mı ya?
İnanılmaz bir gol.
Böyle bir şey var mı ya? Yok.
Yine bir.
Böyle bir şey yok ya.
Haydi çık oğlum.
Oo!
Ulan gir be. Gir ulan ya.
Olayık be.
Gir ulan be.
Bir tane de sen at oğlum ya. İhtiyacın var ya.
Şuradan topu çaldı, görüyor musun?
Olay çaldı. İyi vurdu Olayık be de. Ah.
Ulan var ya, sıyırdı geçti be.
Silme geçti vallahi, silme geçti.
Sıyırdı geçti be. Amına koyayım ya.
Abi ya.
Adamlar geliyorlar ya. Adamlar geliyorlar ya. Ya çıkamıyoruz ya. Adamlar geliyor, görüyoruz bunu ya.
Ya ikinci bak hala bak hızlı gidiyor. İkinci yarıya çok kötü ya.
Abi ilk yarı şutları yok.
O da kötü.
Şimdi ikinci yarı bombardımana tuttular bizi ya.
Bir korner daha anası. Kaçıncı korner üst üste sayamadım. Baskı yiyoruz.
Ya abi görünüyor, görünüyor.
Evet.
Her şey görünüyor. Fatih Hoca niye görmüyorsun ya?
Müdahale yapması lazım. Yani müdahale yapması lazım. İkinci yarıya çok kötü başladı.
Ya kaza bak, bir kaza olacak şimdi ya. Bak bir kaza olacak ya.
Abi şuradan yiyeceğim bir gol artık kaza değil ya. Adamlar geliyor akın akın.
Kafayı da vurdular. Görüyor musun? Kafayı da onlar vuruyor ya.
Bir korner daha yok artık ya.
Anasını avradını.
Dördüncü korner üst üste ya.
Bu Enes var ya, bir tane atacak ha. Çok uğraş.
O ne lan?
Kale tutsa var ya, kale tutsa var ya, kale tut. Ya hocam görmüyor musun Fatih Hoca ya?
Harbiden değişiklik lazım yani.
Ya hayır, bunu nasıl göremezsin ya?
Takım çok kötü durumda.
Bunu nasıl göremezsin? Nereye bakıyorsun? Ha bu oyun oynarken nereye bakıyorsun ya?
Yani şu an bizden ne farkın var mesela? Biz de maç izliyoruz, sen de maç izliyorsun.
Abi biz görüyoruz. Benim elimde olsa var ya şu anda her şeyi yaparım ya.
Aha değişiklikler geliyor.
Arif mi lan o?
Sakin, sakin, sakin ol.
Arif'i oyuna alıyor ya. Şu yediğimiz baskıya bu Arif oyuna alıyor ya.
Olayık be çıkıyor, Arif giriyor.
Topu önde tutacak adamı çıkartıyor. Arif oyuna alıyor ya.
Arif ve Muçi.
Muçi ile Arif oyuna giriyor. İki.
Tamam yapacak bir şey yok. 1-0'a yatıyor işte. Da ne yapalım yani.
Abi bir bunlarla yatamazsın.
Yatıyor 1-0'a.
Bunlar bomba bomba oğlum bunlar ya.
Yatar. Yattı aha, yattı atmadı mı?
Ya yatamaz.
Arif'i alıyor oyuna ya.
Gitti maç. Gitti maç amına koyayım ya. Lan 2 saattir adamlar atak yapıyor sana.
Augusto ile Olayık Bey'i çıkarttı. Ya Mustafa'yı falan değil yani. Mustafa'yı kanada attı. Arif'i beke attı.
Yemin ediyorum var ya bak, yemin ediyorum bir maçta en büyük hata nasıl yapılır?
1-0'a yattı.
Aha böyle yapılır işte ya. Muçi ile Arif'i oyuna alıyorsun ya. Muçi ile Arif'i oyuna alıyorsun ya. İnsan onları var ya kapısına sokmaz ya. Kapıdan içeri sokmaz ya. Aslan kardeşim, bir aboneliğini alırım artık.
Yedik golü.
Onana!
Abi ya Onana ya böyle bir şey ben görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya bu kadar bariz, bu kadar bariz olmaz ya.
Kendi evimize eziliyoruz.
Abi baskıya bak ya.
Bak hala.
Alanya'nın yaptığı
Çıkın lan, çıkın lan. Yürü olayı. Gol.
ananı gol.
Gol. Şut.
Ona ya vursana ya, vursana, ne bekliyorsun ya?
Ağzına tüküreyim, ne yapıyorsun ya?
Ya neyi bekliyor? Neyi bekliyor ya?
Abi vallahi var ya, gerçekten bu maçı izlemek istemiyorum şu anda ya.
Ha neyi bekliyorsun ya?
Maçın içine ettiniz oğlum ya. Orada sen neyi bekledin ya?
Yemin ediyorum var ya bak beynime var ya kaynar sular döküldü ya.
Ay orada niye vurmazsın ki?
Ananı avradı. Ananı.
Şunu alayım.
Ana. Oynadığın topun ya belli. Bunun işi belli belli.
Ne oldu?
Ya her şey belli ya.
Dur da.
La biz görüyoruz.
Tamam. Tamam.
Adını ya. Ağzımıza sıçıldı burada. Aslan kardeşim, bir aboneliğini alırım artık.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Yani gerçekten bizim için çok büyük bir hayal kırıklığı. Evimizde Alanyaspor'la berabere kaldık. Yani ama asıl sorun burada berabere kalmak değil. Belki bu sene şampiyon olamayacağız. Belki zirveden de kopacağız. Aslında en önemli şey bu değil. Ama bir umut görmek istiyoruz ve özellikle Fatih Hoca'nın bugün yapmış olduğu hamleler tamamıyla hayal kırıklığı, tamamıyla bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama rezillikti. Üzgünüz yani, 2 puan önemliydi. Geçen haftaki Galatasaray durdurmanın bir manası kalmadı yani açıkçası bu beraberlikle birlikte. Çok üzücü bir maç oldu yani bizim için.
Ben mi konuşacağım?
Dayı da çok sinirlendi yani.
Ya ben mi konuşacağım şimdi? Bak buram var ya, yemin ediyorum burama var ya bir ağrı girdi şu anda. İnanılmaz bir ağrı var başımda. Ya ben sadece şu kadarını söyleyeyim. Yani bu hataları sürekli yapıyor teknik direktörümüz. Biz de gelmesini çok istedik, çok ya ama yani bu kadar da göz göre göre hata yapabileceğini ben hiç aklımın ucundan getirmemiştim.
Bariz. Çok barizdi.
Üst düzey top oynamıştı, üst düzey takımlarda oynamıştı. En azından baktığını görür diye düşünüyorduk. Ya sen şimdi gerçekten Muçi ile yani bütün Türkiye'nin hemfikir olduğu bu çöpü ve Türkiye'nin bidon olarak gördüğü Arif'i sen 1-0 skora oyunda yani bunları ne amaçlı sokuyorsun? Çok merak ediyorum ya.
Skoru koruma.
Ya skoru koruyamazsın.
Ben öyle gördüm yani açıkçası.
Şimdi tamam anlarım. Bak her şeyi anlarım ama bu oyuncularla skoru koruyamazsın. <coughs> Bu yaptığın hamle skoru koruma hamlesi değil yani.
Değil bence de.
Bunlar çöp ya. Bunlar bidon ya. Ya bunlar bak ahududu ödülü alır bunlar ya. Ciddi diyorum o ödülü bunlar alır yani. Sen getiriyorsun bunları sokuyorsun. Ya şimdi takım iyi gidiyor, sesimizi çıkarmıyoruz. Tamam eyvallah hatalarını düzelttir. Ama 1, 2, 3 değil ki ya. 10. hafta olmuş. Ya Galatasaray hafta içi maç oynuyor. Hafta sonu maç oynuyor ve temposunu yakalıyor. Sürekli aynı tempoda oynuyor. Ya bir haftadır bu takım maç yapmıyor. Ya kendi sahasında ne yapmış bu takım ya?
Neye hazırlan?
Ya Onuachu gibi bir forvetin var. Orta yapmıyorsun. Kanatlardan top indirmiyorsun. Ya bak açacağım ağzımı yumacağım gözümü Fatih Hoca'ya. Yap bu işi ya hakkıyla teslim et. Hangi takımın hocası olduğuna iyi bak ya da ya bırak git kardeşim ya. Böyle bir şey olmaz ya. Vallahi olmaz ya. Daha da bir şey demeyeceğim buna ya.
Evet maalesef üzgünüz. Tabii dayının da dediği gibi ilk değişiklikler faciaydı.
Böyle top mu oynanır ya?
Ama sonra sana gol lazımken belki de oyundaki tek kreatif oyuncunu, tek yaratıcı, tek bir şey yapabilecek, dribbling yapabilecek oyuncun olan Olay'ı da çıkartman son nokta oldu.
Olayı da çıkar.
Tamamen ben Fatih Hoca'yı çok severim. Fatih Tekke'yi çok severiz ama tamam ama aması var.
Ya sevmemiz ayrı bir şeydir. Ama yaptıkları ortada.
Bugün 2 puanı bırakmıştır Fatih Tekke Alanyaspor'a.
Samsun maçında da aynı hatayı yaptı.
Samsun maçında da yapmıştık maalesef bunu.
Birçok maçta yaptı yani.
Hadi Antep maçını anlarım. Geri düştük, yakaladık, pozisyona girdik ama bu maç özellikle
Birkaç tane kazandığımız maçta da vardı. Tamam sesimizi çıkarmadık, bir şey demedik.
Rize maçı.
Rize maçında Rize hayatının yani bize karşı değil belki kimseye karşı oynayamadığı topu oynadı ya.
Evet. Baskılı oynadı. Yani yapacak bir şey yok. Üzgünüz. Şampiyonluk yarışında da çok büyük bir yara almış olduk böylelikle. Ama sağlık olsun. Milli aradan sonra inşallah iyi döneriz diye ümit ediyoruz. Videonun da sonuna geldik. Üzgünüz. Bu videoya lütfen beğeni atmayı, hype atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yarın Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarıyla da sizlerle birlikte olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.